Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Renault Megane iki kart okunamıyor hatasını nasıl düzelteceğimizi göstereceğim. Bu işleme başlamadan önce anahtar kısmını ve pil kısmını çıkarıp ayırıyoruz, ayırıyoruz kasadan. Ee, benim anahtarımda kart okunamıyor hatası alıyorum. Bu kasayı kesip, kesip açtığımızda içerisindeki elektronik board'daki bir parçanın e, arızasından kaynaklanıyor. Bu arızayı gidermek için de Çin'den sipariş vermiş olduğum yaklaşık e, tanesi üç dolara gelen iki parça altı dolara aldım. Yine Çinli bir siteden sipariş verip almış olduğum e, ikisi yedi dolara gelen kasa. Kasanın buton kısımları, elektronik board'a basan alt kısmı biraz zayıf göründü gözüme. Ben biraz silikon damlatarak bunu biraz daha güçlendirdim. Herhalde deform olması daha uzun süre alacaktır diye düşünüyorum. Pili ve anahtarı çıkarttıktan sonra soğuk presle yapıştırılmış olan kasayı falçata ile kenarlardan kesiyoruz. Kenarlardan keserken dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi, elektronik board bazı kenarlara çok yakın elektronik parçalar var. Dolayısıyla keserken o parçalara falçatanın dokunmadan e, kesmesine dikkat edeceğiz. Ben kesme işlemini göstermeyeceğim. E, Evet arkadaşlar, kasanın kesilip açılmış hali bu şekilde. E, kasayı açarken dikkat etmeniz gereken bir husus daha var. O da pil yatağında bulunan bu kısım kasanın üst kısmıyla preslenmiş şekilde yapıştırılmış. Dolayısıyla sadece bu kenarları kesmek yetmiyor. Burayı da kesmeniz gerekecek. Bu kısmı da keserek üst kasadan ayırmanız gerekecek. Bu işlem biraz zor. Ayrıca burada küçük bir tane elektronik entegre var. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Falçatanın bu parçaya dokunmaması veya bacaklarını kesmemesi için özen göstermek gerekiyor. Şimdi yapacağım işlem, şu anda söktüm ben. Şunu, bu bobini yenisiyle değiştireceğiz. Bunlardan bir tanesiyle. Normal bir havya ile ısıtarak alttaki e, yeni parçayı lehimleyeceğiz. Üsttekini ayırdık.
Evet arkadaşlar, yeni bobinimizi lehimledik. Ee, burada farklı birkaç hatadan daha bahsetmek istiyorum. Eğer anahtarınızda herhangi bir tepki yoksa, yani ne kapıyı ne de e, motoru çalıştırmıyorsa, o zaman pilinizi kontrol edin. Yeni bir tanesiyle değiştirin. E, bu işlemi yaptıktan sonra yine herhangi bir e, çözüm olmadıysa kasayı açtığınız zaman yapacağınız işlemlerden bir tanesi pil yatağının lehimlerini kontrol etmek. Eğer bunlarda atma veya soğuk lehim varsa bunları yeniden ısıtarak, lehimleyerek o sorunu çözebilirsiniz. Bir diğer hata ise anahtar aracı çalıştırıyor ancak e, kapıları açmıyorsa, onun sebebi de büyük ihtimalle şuradaki butonların ayaklarındaki lehim atmalardan kaynaklanıyor olabilir. Onları da yeniden lehimlerseniz sorununuzu çözebilir. Bunun dışında elektronik kart üzerinde gördüğünüz gibi elektronik e, parçalar var. Bunlardan kaynaklı hatalar olabilir. Onların çözümü biraz daha profesyonel yardım gerektirebilir. Şimdi işlemimiz sona doğru yaklaşıyor. Çin'den almış olduğumuz kasaya elektronik board'umuzu yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra hemen hemen mükemmel bir şekilde uyuyor. Kart parasına göre oldukça iyi tasarlanmış. Ee, burada yerleştirirken karşılaşacağımız problemlerden bir tanesi bu soğuk pres kısmını keserken buradaki plastiğin altında ve üstünde çapaklar kalıyor. Bunları ufak bir zımpara benzeri bir şeyle zımparalarsanız, düzleştirirseniz kart kasaya tamamen oturacaktır. Son bir hatırlatma daha. Ee, Çin'den almış olduğumuz bu yeni kasanın üst tarafında şurada plastik bir hat mevcut. Bu plastik hat tam buradaki e, plastiğin üzerine geliyor. Dolayısıyla kafa, kasada hafif bir e, yükseklik, açıklık kalmasına neden oluyor. Bunu da biraz törpülerseniz, inceltirseniz alt ve üst kapak rahatlıkla birbirine oturacaktır. Evet, görmüş olduğunuz gibi kasa. Evet, kartı yeni kasaya yerleştirdik. Bozuk olan elektronik parçayı değiştirdik. Son işlem olarak pili ve anahtar kısmını yerleştirip e, kartın çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Ben kasayı yapıştırmadan önce çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğim. Ondan sonra eğer işlem tamamsa e, kartı sıvı bir yapıştırıcıyla yapıştıracağım. İşlem tamamlanmış olacak.